Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere HAXSOFT Telegram otomatik mesaj botu nasıl kurulur ve nasıl kullanılır bunu göstereceğim. Öncelikli olarak Telegram botumuz Python tabanlı olduğu için Python kurmamız gerekiyor ve yapmamız gereken herhangi bir tarayıcıyı açıp buraya Python yazıyorsunuz ve python nokta org'a giriyorsunuz. Sonra buradan e, Python download'a tıklıyorsunuz. Son versiyonu indirdiğinizden emin olun. Bekliyoruz. Yani mesela bu video çekildiği zaman, yani şu an baktığınız zaman üç nokta on iki nokta beş ama sizde belki daha yüksek versiyon olabilir. O yüzden buna dikkat edin ve en son versiyonu yükleyin bilgisayarınıza. Ve indirdik. E, setup'ı çalıştırdık arkadaşlar. En son sürüm. Bu ikisine de tıklıyorsunuz. Tamam mı? Sonra install diyorsunuz. Burada yükleniyor. Buraya yüklendikten sonra işlemlere devam edeceğiz. <clears throat> Kurulum tamamlandı. Kapat diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada diyelim, yani siz bir lisans satın aldınız. Bir aylık, üç aylık ya da herhangi bir şekilde fark etmiyor. Aldınız ve lisansınız size teslim edildi. Python'ı kurdunuz. Aynı bu şekilde herhangi bir farklılık olmayacak. Ve lisans dosyanızı açıyorsunuz. Masa üstüne çıkartıyorsunuz zip'ten ve dosyayı çalıştırıyorsunuz bu şekilde. Burada kesinlikle oku metin belgesi var. Bunu okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü nasıl kurulum yapılacağı hakkında bilgi veriyor, öneriler var. Yani okuyun bunu. Zaten bu videonun, yani burada nasıl kurulduğunu anlatıyoruz ama bunu da okuyun. Bunları okuyun. Sonra setup'a tıklıyorsunuz. Setup'a tıklıyorsunuz tekrardan. Bunlar kendi otomatik olarak yüklüyor arkadaşlar. Burayı kendisi otomatik olarak yüklüyor. Sizi de bu şekilde yükleyecektir. Bunun tamamen bitmesini bekleyin. Bura bittikten sonra zaten diğer işlemlere geçeceğiz. Bu biraz biraz sürebilir. Yani bilgisayarınızdan bilgisayarınıza, internet hızınızdan internet hızına değişebilir. Ve tamamlandıktan sonra kendi kapanıyor arkadaşlar. Daha sonrasında Hacksoft'a tıklıyorsunuz ve burada gördüğünüz beş adet modül var. Şimdi bu beş adet modül premium versiyonunun özelliği arkadaşlar. Eğer siz sadece mesaj botu alırsanız bu diğerleri olmayacaktır. Ya da sadece gruptan gruba e, üye çekme botu alırsanız diğerleri olmayacaktır. Bu premium versiyonu bir aylığı şu an üç yüz elli lira. E, sonra geldiniz buraya. Buna gördünüz ya. Bakın.
Burada HackSoft'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin bu şekilde çalıştırıyorsunuz. Tıkladınız. Şimdi biz size lisans verdiğimizde bu şekilde e, lisansınız geçerli olarak yazacaktır ve program açılacaktır. Burada ne diyor? Burada arkadaşlar e, şey diyor. A P I I D ve A P I hash değerlerini belirlemeyi unutmuşsun. Yani A P I alacaksınız. Telegram numaranız numaranızın A P I'sini alacaksınız. Onu nasıl yapacaksınız? Hemen size göstereyim. Şimdi arkadaşlar A P I nasıl alınır onu göstereyim size tekrardan. Bakın arkadaşlar, bu linke giriyorsunuz. my telegram nokta org. Buraya girdiniz. Bakın buradan A P I çekiliyor. Bu siteye girdiniz ve buraya telefon numaranızı yazmanız gerekiyor. Kendi numaranızı yazın. Sanal numaranızı yazın. Artıyla başlayın. Artı şekilde yazın. Sonra buraya telefon numaranıza gelen, yani Telegram uygulamasında size bir kod gelecek. Onu buraya yazıp sign in diyorsunuz. Arkadaşlar buraya tıkladıktan sonra bu şekilde bir arayüzle karşılaşıyorsunuz. Buradan A P I Development Tools'a tıklıyorsunuz. Normalde size böyle bir yer gelmeyecek arkadaşlar. Size gelecek yer şey burada, e, ilk iki satıra reklam yazıyorsunuz. Sonra burada, e, şey olacak. Böyle seçi-, seçenekler olacak. Burada Android seçeneği seçeceksiniz. Diğer her şeyi boş bırakın. Bakın description falan olacak. Orada U R L kısmı olacak. Boş bırakın. İlk iki yere reklam ve buradan Android seçili olacak. Sonra, e, başlat diyeceksiniz. O tuşa basacaksınız ve bu bilgileriniz gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Burada şimdi burayı kapattık kendi A P I'lerimizi vermemek için. E, buraya açılacak. Eğer error hatası alıyorsanız arkadaşlar, bu demek oluyor ki sizin numaranızla alakalı bir problem var ya da I P'nizle alakalı. Başka tarayıcıdan deneyin, e, başka bilgisayardan, telefondan ya da başka internetten deneyin. Wi-Fi'den çıkın, mobil veriden deneyin. Modeminizi kapatıp açıp tekrar deneyin. Mü-, yani yüzde doksan numaranızla alakalıdır. Sanal numaralar falan oluyor. Onlar da olmuyor. Eğer kendi fiziki numaranız varsa herhangi bir sorun yaşamazsınız. Dediğim şekilde A P I alabilirsiniz. Sonra buraya geldiniz. A P I, I D ve hash kısmıyla ilgileneceğiz. Şurada böyle uzun uzunuya yazı olacak. Bir de burada. Şimdi buradakini kopyalıyoruz arkadaşlar. Mesela I D'yi. Bakın. Ha. Sonra diyor ki burada bakın A P I I D girin. Tamam mı? Buraya o A P I D'yi buradan kopyala.
Buraya yapıştır. Sonra A P I hash'i kopyala. Buraya yapıştır. Enter'a bas. Bu kadar arkadaşlar. Enter'a bastıktan sonra yazılım açılacak. Evet arkadaşlar, şimdi HAXSOFT Telegram yazılımının arayüzüne geldik. Menümüz bu şekilde ve beş adet modülümüz mevcut. Buradan birinci modül olan gruplara toplu mesaj gönderme modülüne tıklıyoruz. Yani bire basıyoruz ve enter'lıyoruz. Sonra buradan ilk önce reklam mesajınızı belirlemeniz gerekiyor. Burada diyor ki Telegram'da kayıtlı mesajlar bölümüne istediğiniz mesajı yazın. Yani emoji de olur. E, premium emoji kullanabilirsiniz, normal emoji kullanabilirsiniz. İstediğiniz mesajı yazın. Yazdıktan sonra yazılımı normal başlatı tıklıyorsunuz. Yani ikiye tıkladık. Diyor ki her grup arası kaç saniye beklesin. Diyelim bir tane gruba mesaj attı ve burada mesela yazdığınız saniyeyi mesela iki saniye yazdın. iki saniye bekleyecek diyelim gruplar arası. Peki diyelim elli tane grubunuz var. Ya da sekiz yüz tane bizden satın aldınız ticaret grubu. Bu grupları bitirdikten sonra, yani hepsine mesaj attıktan sonra kaç dakika beklesin diye bir soru var burada. Burada istediğiniz yazabilirsiniz. Önerilerini kullanabilirsiniz. Bizim ee, önerilenler var. O hani mutlaka oku metin belgesi var ya, oradan bakabilirsiniz ama on dakika yazabilirsiniz. Problem olmaz. Sonra bunu yazdıktan sonra size böyle bir soru gelecek. Please enter your phone. Yani telefon numaranızı buraya yazın. Telefon numaranız mesela ben hani buradan rastgele bir numara yazıyorum. Buraya telefon numaranızı yazdıktan sonra gönderilen, gönderilen kodu girin arkadaşlar. Buraya size kod gönderiliyor. doksan yedi yüz seksen sekiz. Bunu geliyorsunuz arkadaşlar. doksan yedi yüz seksen sekiz yazıyorsunuz, enterlıyorsunuz ve buraya diyor ki şifrenizi girin. Yani hesabınızın şifresini girin. Bakın ben şu an şifremi yazıyorum ama gözükmüyor. Enter'a bastığım an Cindy ticaret grubuna başarılı iletilmiştir. İllegal toplum grubuna başarılı iletilmiştir. Bakın gördüğünüz gibi çalışıyor. Hemen kontrol edelim. İllegal devran kanalını kontrol edelim. İllegal devran. Devran. Bakın gördünüz mü? Otomatik atmış. on dokuz on beş. Bakın referans kasma, referans bilmem ne. Çalışıyor. Gmail alım satım sohbet. Hemen bakalım. Gmail alım satım sohbet. Bakın görüyor musunuz? on dokuz on altıda hemen mesaj atmış. Gördüğünüz gibi çok sağlam çalışıyor programımız. Bu şekilde reklam yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kapattık. Bizim işimiz diğer modüllerde ee, şu an bakıyoruz. Birinci modülü gösterdim sizlere. İkinci modül gruplara katılma arkadaşlar. Şimdi ikiye tıkladınız. Grup link, linklerini yerleştir. Şimdi buradaki bu modülün amacı e, Biz yani belirlediğiniz gruplara katılmak için, yani bu başka bir amacı yok. Eklemeliyseniz U R L sayısını girin. Ben mesela iki tane ya da üç tane gruba katılmak istiyorum. Şimdi buraya U R L'lere gireceksiniz. Ben farklı bir hesaptan e, bulunmadığım bir grubun gruba katılmak istiyorum mesela. Şimdi şunu kaç tane? üç U R L mi yazmış? Yani üç tane mesela bunlara ben katılmak istiyorum. Bakalım katılacak mı program? İkinciyi girdim. Şimdi üçüncüyü giriyorum. Ve bakalım katılıyor mu? Başlattık. Yani pardon, grup linklerini yerleştirdik. Şimdi yazılımı başlatıyoruz. Bakalım girecek mi? Ha tamam. Telefon numaranızı girmeniz gerekiyor gene. Aynı işlemi her modül için yapmalısınız arkadaşlar. Yoksa ya bir kereliğe mahsus yapıyorsunuz arkadaşlar. seksen bir dokuz yüz seksen bir. Tamam mı? Burada şifrenizi giriyorsunuz. Ve bakıyoruz şimdi bak. Aa bak girdi. Birinci gruba girdi. Ha bak ikiye girdi. Görüyor musunuz? ikiye girdi. Hop üçe girdi. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Gruplara katılma modülü de çalışıyor. Bu şekilde yapabilirsiniz ve işlem bittiği zaman kapatıyor kendisini. Şimdi arkadaşlar ana sayfaya dönüyoruz ve toplu D M mesaj gönderme modülünü yapacağız. Ama bunu kullan, yani mesela D M'den mesaj atmak istediğiniz zaman arkadaşlar bunu kullanacaksınız. D M'den herkese D M'den reklam mesajı atmak istiyorum mesela diyorsunuz. Bunu kullanacaksınız. Ne yapıyorsunuz? Öncelikle beş, beşinci yani kullanıcı username toplayacaksınız ki herkese D M'den mesaj atın. Mesela geldiniz username topladınız. Mesela kullanıcıları topla diyelim. Ne diyor? Davet bağlantıları grup T X T dosyası boş. Lütfen bağlantıları ekleyin diyor. Tamam. Ya da grup linki ekleye tıklayalım. Kaç tane grup linki eklemek istiyorsun diyor. Ben iki tane grup linki eklemek istiyorum. Birinci grup linkini girer misin diyor. Tabii girelim. Şu mesela ben şurada bu gruptan ee, ben üye çekmek istiyorum kanalıma. Ya da şuradan, şuradan çekelim. Mesela şuradakilere özelden mesaj atmak istiyorum ben, tamam mı? Birinci davet bağlantısını girdim. Ee, bir de şuradan birine gireyim. Tamam mı? Bakalım ne yapacak? Çalışacak mı? Geldim. İkinci bağlantımı girdim. Davet bağlantıları başarıyla şey oldu diyor. Ee, heh, kullanıcı username çektik mi? Ha, tamam. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Şuradan ne diyor? Kullanıcı toplama, toplanan kullanıcılar. Ha, tamam, orada yapmayacakmışız. Kullanıcıları toplaya tıklıyoruz. Az önce linkleri ekledik. Kullanıcıları toplama işlemi başlıyor diyor. Yani burada telefon gireceğiz. Dedim ya.
Yani bir seferlik her modül için giriş yapmanız gerekiyor. Kodu girelim. otuz iki altı yüz otuz iki şifremizi girelim. Ne diyor? Başarılı toplantı ve dosyaya yazıldı diyor. Tamam, sonra ana menüye geldi. Şimdi dosyaya bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi tıkladık, yan monitöre geldi. Bakın iki gruptan bu kadar kişiyi çekmiş arkadaşlar. Kaç kişi yapıyor bilmiyorum ama bunu böyle alıyorsunuz. Tamam mı? Bakın etli çekiyor zaten. Şöyle çekiyor. Bunlar uygun kişiler arkadaşlar. Bazıları kapatıyor kendisinin eklenmesini istemedikleri için. Arkadaşlar şimdi kullanıcı I D'lerini topladık. Bakın burada gördüğünüz gibi. Sonra da yapmamız gereken arkadaşlar mesaj atmak için üç modülünü seçiyoruz ve diyoruz ki kullanıcıları yerleştir. Eklemek istediğiniz kullanıcı sayısını girin. Ben iki kişiye mesaj atmak istiyorum. Birinci kullanıcı adını girin. Kopyalıyoruz. Etsiz yapıştırıyoruz. Kopyalıyoruz, yapıştırıyoruz. İki kullanıcı adı eklendi diyor. Şimdi tekrardan modüle giriyoruz. Reklam mesajını belirleye seçiyoruz. Selamlar kolay gelsin. İstediğiniz mesajı yazın. İsterseniz buradan şeyden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şuradan D M atıcıya girip buradan mesajı da kendiniz düzenleyebilirsiniz. Bu auto D M, yani D M'de böyle oluyor. Mesaj başarıyla kaydedildi. Şimdi yazılımı başlatıyoruz. Kaç dakika beklemek istersiniz diyor. Bakın şimdi mesaj atacak. Ben beş dakika beklemek istiyorum diyor ama hayır, otuz dakika minimum bekleyebilirsiniz. Yani diyelim on kişi mesaj attınız, otuz dakika bekletiyor. Çünkü D M'de spam olasılığı çok yüksek arkadaşlar. O yüzden otuz yazıyoruz. Bakalım mesaj atacak mı? Enes Cengiz'e selamlar kolay gelsin. Emre Seçkin'e de yazıldı. Enes Cengiz'e de yazıldı ve tüm mesajlar gönderildi. otuz dakika bekleniyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Sizler de bu şekilde auto D M mesajı atabilirsiniz. Şimdi bunu da gösterdim sizlere. Ee, ne kaldı geriye? Gruba toplu üye çekme arkadaşlar. O yüzden dörde giriyoruz. Veri ekleye tıklıyoruz arkadaşlar. Davet bağlantısı girin diyor. Tamam mı? Bu davet bağlantısını da gireceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar ne kaldı? Gruba toplu üye çekme. Yani gruptan gruba üye çekme modülü kaldı. Ona giriyoruz. dört yazalım. Enter'a basalım. Ee, veri ekleye tıklıyoruz arkadaşlar. Davet bağlantısını girin diyor. Şimdi burada veri çekeceğimiz, e, şunları silelim.
Veri çekeceğimiz bir grup buluyoruz arkadaşlar. Kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Kendi grup bağlantısını girin diyor. Yani kendi grubunuzun bağlantısını girin diyor. Ben bunu mesela kopyalıyorsunuz. Bu burada, yani burayı da kopyalayabilirsiniz. Şurayı da kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Şunu da kopyalayabilirsiniz. Buradan da olur. Bunu yapıştırıyorsunuz. Veriler eklendi ve yazılımı başlatıyoruz. Şöyle yapalım bakalım. Eklenecek bilmem ne verileri bulundu. Telefon numaranızı girin. Aldığınız kodu yazın. yirmi yedi sıfır doksan üç şifrenizi girin ve kontrol sağlayalım arkadaşlar. Ha, kaç kaç kişi eklemek istiyorsunuz diyor. Bakın. Bak şöyle göstereceğim ben size. Şurada. Ben yirmi kişi eklemek istiyorum. Yazıyorsunuz bir elli, yani elli kişi falan yapabilirsiniz. Bir kişi, yani her kişi arasında kaç e, saniye, kaç beklemek istersiniz? Ne kadar beklemek istersiniz? Ben diyorum ki on saniye ya da beş saniye bekle, videodayız diye. beş saniye bekle. Bakın slot reklamı çektik. Bak grubunuza eklendi diyor. Uzi reklam eklendi. Mesela kriptocu abi eklenemedi çünkü kapatmış kendini. Mesela bu da kapatmış. Bu şekilde ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Arvoni mesela kapatanları ekleyemiyorsunuz. Biz çekiyoruz ama onlar katılmamış oluyor arkadaşlar. Mesela Jungle S M M eklendi. Leader bilmem ne eklendi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kendi gruplarınızın gerçek üyelerini artırabilirsiniz. Bot değil bunlar. Gerçek insan bunlar. Reklam hesapları bu şekilde de gruplarınızın e, işte üyelerini artırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hepsi ekleniyor. Baya baya hani gidiyor yani. Böyle ben bıraksam sabaha kadar yüklerim. Her neyse. Şimdi bunu durduralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yazılımımız bu şekilde. Umarım ee, rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İşinize yarar. Ee, bu videoda gösterdiğimiz şeyleri uygulayarak sizler de kolay bir şekilde istediğinizi yapabilirsiniz. Kurulumunu yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir şey olursa bu numaradan ya da siteden bize ulaşabilir. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.